Herkese selamlar dostlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Linea Network'ü inceleyeceğiz. Linea Network'te hangi işlemleri yaparak airdrop kazanabiliriz? Bunlara bakacağız. Linea MetaMask'in bir blockchain'idir ve 7 milyarlık bir yatırım aldı arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir rakam. İleride bir airdrop yaparsa zkSync'ten de Starknet'ten de diğer bütün projelerden de daha yüksek bir airdrop yapabileceğini düşünüyorum ben açıkçası. O yüzden bu işlemlere özen göstermeye çalışacağız. Şu anda fee ücretleri yüksek. O yüzden ben sadece göstermeye çalışacağım arkadaşlar. İşlemleri şu anda yapmayacağım. Bunun altını çiziyorum. Fakat bir kere de olsa bu işlemleri şu anda yapmaya çalışın. Yani bu ay yapmaya çalışın. Diğer aylarda güncellemeler geldikçe zaten fee ücretleri, köprü ücretleri, swap ücretleri bunların hepsi teker teker düşecektir arkadaşlar. Sadece bir kereye mahsus yüksek fee'ler ödeyerek bu işlemleri yapmaya çalışın. Daha sonrasında ilerleyen vakitlerde zaten Kripto Kolomb kanalımızda sizlere hatırlatıyor olacağım. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da küçük bir hatırlatma yaparak başlamak istiyorum. Sizler için eğitici, öğretici ve para kazanmanıza yardımcı olabilecek birçok içerik paylaşıyoruz Kripto Kolomb olarak. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi öncelikle bizim Linea Bridge yani Linea'nın ana köprüsünü kullanmamız gerekiyor. Bu ana köprüyü kullandıktan sonra diğer köprülerden de bahsedeceğim. Fakat öncelikle tabii ki de Linea'nın ana köprüsünü kullanıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Hepimizin bilmiş olduğu gibi Ethereum ana ağından Linea ağına para transfer ediyoruz arkadaşlar. Artık öğrendiğimizi düşünüyorum çünkü testnet videoları olsun, airdrop videoları olsun ben bunları arttırmaya başladım ve sizlere öğretebildiğimi düşünüyorum. Artık bunları aşağıdaki linklere tıklayarak bile videoyu izlemeden yapabilirsiniz. Buna da inanıyorum açıkçası. O yüzden hızlı bir şekilde buraları geçiyorum arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Ethereum ana ağından Linea Mainnet'e para transfer ediyorduk. Bu paramız tabii ki de Linea Mainnet'e geçecek arkadaşlar. Fakat 1-2 saat sürebilir. Bunun altını çizmek istiyorum. Daha sonrasında hepimizin bilmiş olduğu SyncSwap'tan swap işlem, pool işlem yapabiliyoruz arkadaşlar. Fakat şuradaki Ethereum kısmını Linea'ya çevirmemiz gerekiyor. Linea'ya çevirdikten hemen sonra MetaMask'imize geliyoruz ve eğer cüzdanımız Ethereum ana ağındaysa hemen Linea'ya alıyoruz arkadaşlar. Zaten Linea hemen altta çıkacaktır. Herhangi bir ağ eklemesi yapmanıza gerek yok. Ben aşağıda linkleri bırakacağım. Köprü linki, swap linki hepsini zamanla farklı kontrat adreslerini kullanabilmeniz için yeni sitelerde atıyor olacağım. O yüzden Twitter'dan da Telegram'dan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmındaki linkten. Buradan swap işlem yapabiliyoruz. Bu swap işlemimiz nasıl oluyor arkadaşlar? Mesela Ethereum'larımızı BUSD'ye çeviriyoruz ve %50'lik kısmını mesela çevir dedik. Tabii ki de bağlanmamız gerekiyor öncelikle cüzdanımıza. Cüzdanımıza bağlanmadan önce de Linea Mainnet'te bizim Ethereum'larımızın olması gerekiyor. Ne diyelim, 0.01'lik bir Ethereum'umuz var.
Bunu da Binance USD'ye çevirmek istiyoruz. Çevirdikten sonra ardından buradaki butona tıklıyoruz ve Binance USD'lerimizi tekrar Ethereum'a çevirebiliyoruz. Fakat onun öncesinde şunu yapmanızı tavsiye ediyorum sizlere. USDC'ye çevirin ve mesela ne kadarlık %50'lik bir miktarını USDC'ye çevirin. Ardından Pools kısmına gelip likidite ekleyin arkadaşlar. Likiditeyi ekledikten sonra USDC'lerinizi Ethereum'a çevirebilirsiniz. Böylelikle daha az fee ödeyerek hem swap işlem yapmış olursunuz hem de pools işleminizi tamamlamış olursunuz. Mesela görmüş olduğunuz gibi USDC Ethereum paritesinde likidite ekleyebiliyorsunuz. Hemen tıklayalım. Bunu da hızlı bir şekilde göstereyim. Enter dedik. Enter dedikten sonra buradan likidite eklememiz gerekiyor. Tabii ki deposit kısmına tıklayıp tıkladıktan sonra USDC miktarınızı yazıyorsunuz. Buradaki butonu aktif etmeniz gerekiyor ikisini de girebilmek için arkadaşlar. Mesela 10 dolar yazdığınızda altta Ethereum'larınız da beliriyor. 10 dolarlık Ethereum ve 10 dolarlık USDC'yi daha sonrasında çekmek isterseniz Withdraw kısmına geliyorsunuz ve %50'lik kısmını çekmek istiyorsunuz veya %100'lük kısmını çekmek istiyorsunuz. Hemen maxlayıp MetaMask'inizden gelen onaylamalar sayesinde bunu da hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Tekrar trade bölümüne geliyoruz ve USDC'lerimizi Ethereum'a swapliyoruz arkadaşlar. Buradaki işlemlerimiz bununla kısıtlı. Yani bu işlemleri yaparak hem birçok işlem sayısı elde etmiş olduk hem de hacim kasmış olduk. Yani iki işi birlikte yaptık diyebilirim sizlere. Farklı kontrat adreslerini kullanmanız için farklı bir swap sitesi göstereceğim. Bu swap sitesinden pools işlemler de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat öncelikle swap'i göstereyim. Ne yapmıştık? Ethereum'larımızı mesela buradaki paritelerden herhangi birine çevirebiliyorduk arkadaşlar. Tabii ki öncelikle sağ üstten Connect Wallet diyerek cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde cüzdanımı bağlıyorum. Sonraki dedim, bağla dedim. Bu siteyi de sizler için açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan dilediğiniz şekilde güvenli bir şekilde girişinizi sağlayabilirsiniz. Buraya tekrar geliyoruz ve Linea'yı seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Linea'yı seçtikten sonra dilediğiniz pariteyi çevirebiliyorsunuz. Yani swap işlem yapabiliyorsunuz. Tekrar USDC'yi seçiyorum ve 0.001'lik Ethereum'u USDC'ye çeviriyorum. Ardından buradaki fee'yi de ödemem gerekiyor tabii ki. Ethereum balance kısmına tıkladıktan sonra bu işleminizi de başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki bu işlemi yaptıktan sonra hemen Pools'a girerek likidite ekleyelim. USDC Ethereum kısmına tıklamamız gerekiyor. Fakat onun öncesinde tabii ki A'yı seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde aşağıya doğru iniyorum. Bakıyorum, Linea ağını görmemiz gerekiyor burada. Burada görmüş olduğunuz Linea ağı arkadaşlar. Buna tıkladığımız zaman buradan likidite ekleyebiliyoruz dilediğimiz şekilde. Sizler de bu şekilde likidite ekleme işlemi yapabilirsiniz bu siteden kolaylıkla. Pools kısmına tekrar gelerek eklediğiniz likiditeyi burada görüyorsunuz. My Liquidity dediğinizde arkadaşlar görüyorsunuz ve buradan dilediğiniz şekilde çekebiliyorsunuz. Eklediğiniz likiditeyi tabii ki de. Bu siteden de çıkmak istiyorum ve son olarak bir swap sitesi daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu swap sitesinde de likidite ekleyebiliyorsunuz. Artı swap yapabiliyorsunuz. Ne demiştik? Farklı kontrat adreslerini kullanmaya çalışıyoruz. O yüzden bu siteleri sizlere göstermeye çalışıyorum ki öğrenin.
İleride fee ücretler düşmeye başladığında bu siteleri bol bol kullanmamız gerekecek. zkSync'ten daha önemli olabilir arkadaşlar. O yüzden Linea'nın işlemlerini kesinlikle yapmaya çalışıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde Swap'e tıkladık arkadaşlar. Tıkladıktan sonra tabii ki Linea ağını seçiyoruz. Ardından Connect Wallet'a tıkladıktan sonra MetaMask cüzdanımızı bağlayıp buradaki işlemlerimizi de hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Ethereum'larımızı mesela buradaki paritelere çevirebiliyoruz. Nelere çevirebiliyoruz? USDT, BUSD, sonra APE, AVAX böyle paritelere çevirebiliyorsunuz. Tabii ki ben her zaman USDC yapıyorum arkadaşlar. Bu sizlerin kararına kalmış. Dilediğiniz pariteyi seçebilirsiniz. İlla ki USDC'yi seçmenize gerek yok. Ben likidite eklediğim için benim kolayıma geliyor. Hızlı bir şekilde Ethereum USDC likiditesini ekleyip işlemimi tamamlıyorum. Buradan hemen hızlı bir şekilde Ethereum'larımızı USDC'ye çeviriyoruz. Çevirdikten sonra likidite kısmına geliyoruz. Likidite ekle kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan dilediğiniz şekilde likiditenizi ekleyebiliyorsunuz. Mesela ne yapalım? Buradan hemen USDC'yi seçelim. Ne yapmıştık? Çünkü USDC'ye çevirmiştik Ethereum'larımızı. Ardından paramızın %20'lik kısmını eklemek istediğimizi belirtiyoruz ve Enter kısmına basıp MetaMask'imizden gelen onaylamaları da yaptıktan sonra hızlı bir şekilde bu işlemi de tamamlamış oluyoruz. Daha sonrasında geriye çıkıyoruz ve My Liquidity kısmından likiditeleriniz gözüküyor arkadaşlar. Buradan dilediğiniz şekilde verdiğiniz parayı geri çekebiliyorsunuz. Yani işleminizi iptal edebiliyorsunuz. Bu şekilde anlatabilirim. Yani kısacası birçok işlemi 3 siteden yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben zamanla dediğim gibi sizlere farklı swap ve likidite ekleme, yani pools işlemler yapabileceğiniz siteler paylaşacağım. O yüzden bizleri takip etmeyi unutmayın. Şu anda fee ücretler yüksek olduğu için hızlı bir şekilde göstermeye çalıştım. Çünkü kimseden geri kalmanızı istemiyorum. Ben şu anda kullanmıyorum. Fakat bir kere kullandım arkadaşlar. Ne yaptım mesela? Bridge yaptım, swap yaptım ve bu işlemleri bir kere de olsa şu an yüksek fee'lerle yaptım. İleride fee'ler düştükten sonra tekrar bu işlemleri yapacağım. Bunun altını çiziyorum. Çünkü Linea 7 milyar dolarlık bir yatırım aldı ve zkSync'ten daha fazla, diğerlerinden daha fazla ileride bir airdrop yaparlarsa diğer airdropları gölgelerinde bırakabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sorularınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak bizleri motive etmiş olursunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.